Herkese yoklama arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim iş yerimde, yani hastanede yirmi dört saat getireceğiz. Hadi başlayalım. Bu arada ben e, Oreo, Pico'nun kocası. Çıkıyorum Lola. Bye bye. Teşekkürler. Günaydın Owen. Günaydın arkadaşlar. Günaydın hocam. Günaydın. Şimdi bugünkü listeyi sana vereyim, otur. Şu mavi kağıt olan. Uzunmuş. Neyse bakarız. Aa, video mu çekiyorsun? Merhaba. Merhaba. Şey... Alex Hoca nerede? Tamamdır. Attık. Ben haplarımı kesinlikle düzenli olarak kullanıyorum ve bugün son günüm olduğu için çok mutluyum. Ne güzel ama sizi bırakmıyoruz tabii ki. Pamuk alacağım da yine. Kan. Pamuk alalım. Bu arada video açtım parantez. Bu pamuklar kulak çubuğundan. <laughs> İçindekileri çıkarıp öyle yaptık. Kapa parantez. Alalım kanımızı bakalım. Aldık. Hemen tutalım, pamuk koyalım. Çöpe atarız. Geçmiş, geçmiş olsun efendim. Hadi bakalım. Bugün benden olsun. Evet. <laughs> Evet. Bu arada sana yeni hap vereceğim. Eczaneye git. Tamamdır. Geçmiş olsun. Hadi bakalım girelim. Hastamız var. Evet, başlayalım. Bisturi.
Koter. İki saat sonra. Tamamdır, ellerinize sağlık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Elimi yıkayayım. Bitti bu da. Şimdi öğle molası devam ki. Hoş geldiniz. Aa, Oreo hoş geldin. Öğle molası herhalde. Ne istiyorsun? Hmm, bir tane normal çikolata, çikolatalı donat bir koş. Bir de ben şefim arkadaşlar. Nem nem nem. Şimdi öğle molasından geldik. Devam edelim. Hoş geldiniz. Anne, anne aşı mı yapılacak buna? İğne mi yapacak? <laughs> Hayır, hiçbir şey olmayacak, canın acımayacak. Sadece duvardaki kağıtları okuyacaksın. Bu kadar basit. Hatta şöyle doktorlarla ilgili bir kitap varmış bak. Doktorlardan korkmamalıyız. Çünkü onlar bizim iyiliğimiz için bunları yapıyor. Evet hanımefendiciğim. Şimdi ha oturdunuz. Şimdi gösterelim şeyleri. Şu ne? Balık. Şu hangi renk? Pembe. Şu hangi hayvan? Kelebek. Şu ne? Ev. Şu ne? Kuş. Şu ne? Çiçek. Şu ne? Çanta. Şu ne? Senin toynağın. Onu da görememen normal. O bir elmaydı. Şuna bakar mısınız yani? Yani şimdi ne olacak? Bana aşı mı yapacaksınız? Bak hayır canım. Hayır, yapmayacağız hiçbir şey. Hiçbir şey yapmayacağız. Gözlük falan da vermiş. Sadece olduğun gibi döneceksin. Ama yine bir kontrol yapalım istersen. İğne mi? Hayır. Sadece boyunu, kilonu ve kalbini ölçeceğiz. Tamam. Hadi bakalım kilonu ölçelim. Hı, normal. yirmi dört. Tamamdır. Çok normal bu yaşa göre. Şimdi şurada dur bakalım sen. Sen de inme. Bu da buluyor. Tamamdır. Kaç? Tam bir metre boyu annesi. Ay tamam.
Otur bakalım, doktor amca kalbini dinlesin. Bakalım. Ya da boş ver ya, ben dinleyeceğim. Pardon. Sakin biraz. Nefes al. Pardon. Onu akciğer yapacağız. Pardon. Tamam. Saçımızı döndük şimdi. Nefes al. Öksür. <coughs> Tamamdır. Çok normal. Her şey çok güzel. Çok sağlıklı bakmışsınız. Gene aynı şekilde sağlıklı besleniyoruz. Günde on çikolata yemiyoruz. Ama yiyorum. Yemiyor, yemiyor. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi benim borcum ne kadardı? Şimdi bakalım. Ne kadar diyor. Bir göz muayenesi, bir de normal kontrol. Borcunuz yüz pikot. Yanınızda T L varsa bin lira. Şöyle vereyim. Teşekkürler. Her şey için çok teşekkürler. İyi günler. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Pardon, pardon efendim. Hadi bakalım, saat altı. Lamalar dışarı. Hadi bakalım. Ben tavşanım yalnız. Ben de susamurum. Neyse, o zaman ben lamayım. Bay bay. Eve gideceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, minik çekim hataları oldu deminki fiyonk meselesi gibi. Ama boş verin siz onları. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Titak. Görüşürüz.